Merhaba arkadaşlar. Bugün turşu yapalım. En son işte pancarlarımız haşlandı. Son dönemi artık pancar sezonu kapanıyor. İşte arkadaşlar, kestim bunları. Şimdi sarımsaklarını atıyorum. Sarımsaklar zaten önceden kesip beklettim. Çünkü sülfür değerleri artık biliyoruz. Vitamin çok önemli. Tane karabiberlerimizi atalım içine. Şimdi biraz limon keseceğim, birkaç tane, şu cağaş yeterli. Bir de arkadaşlar kişniş tohumu var, mutlaka ekliyorum turşularıma. Çünkü çok lezzetli oluyor. Ekledik. Şimdi size diyorum ki bu suyu, haşladığımız suyu mutlaka kullanalım. 1,5 kiloluk falan şişem böyle. Zaten buna göre 1,5 kilo. Arkadaşlar, bir tane yıkanmış defne yaprağımızı da mutlaka şöyle itiştirelim. Şimdi siz isteğe bağlı nasıl isterseniz tuzunuzu ayarlayın bildiğiniz gibi. Ben şu an 1,5 kaşık iri tuz, yani salamura tuz ekleyeceğim. Önceden birazcık sirkeyle yapıyordum da son zamanlar bir bardağa yakın şimdi ekleyelim. Önceki turşu suyum yani. Üstünü bir ağırlık kapatalım. Ondan sonra 10 gün sonra yiyebiliriz. Çok lezzetli bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Evet, söylediğim gibi kendi suyundan dolduralım. Üstüne bir ağırlık kapatalım. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz tariflerimizi. Sizi bekliyorum aboneliğe.